Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de bir tane araba vermek için video çekiyorum ama abone olmanız lazım. Canlı yayında vereceğim çünkü. İlk videomun üçüncüsü, şortum da var bir tane. Şortum da var bir tane. Bugün arabayı göstereceğim size. Eşref Tekin arabasını öbür videoda söylemiştim. Porsche. Coin'li Porsche isteyen şöyle tertemiz araba, ikinci el, gördüğünüz gibi biraz pis ama isteyenler yoruma yazsınlar. Bu tertemiz araba bir sürelim tek oyuncudan. Tek oyuncudan bir sürelim. Sürelim bir tek oyuncudan. Sürelim tek oyuncudan.
Kapattırırım o zaman Çınar'cığım.
Sürelim bakalım <laughs> bana falan.
Sakın abone olmayın Çınar'ın yayınına.
Ya yalan ya. Arkadaşlar anneme bakmayın ses kaydı.
Senin boynunu yerim ben.
Ya sus.
Sus.
Şimdi arkadaşlar bu böyle basıyor bak.
Yerim götünü. Götünü yerim.
Bu kadar basıyor yani anca.
Bir de arkadaşlar babaannesini getirsin.
Sonra şöyle gidip yine basayım. Sonra size kaputu göstereyim, açayım. Bir dakika, bunun açılmıyor.
Ben laf söylemedim hiç kapat.
Maalesef.
Sana zaten
Özür dilerim arkadaşlar. Sıfır tertemiz. Şimdi nasıl hızlandığını gördünüz. Nasıl bu kadar hızlandırdım size göstereceğim. Bu biraz masraflıydı. Bu Porsche size vereceğim bu arada. Ama tabi abone olmanız ve like atmanız lazım. Bu kadar da iyi frenli yani. Şöyle. Bir ineyim ama yani açmaya çalışayım. Bakayım. Egzozu da iyi. Şimdi size göstereceğim. Nasıl yaptım, ne taktım falan. Onları göstereceğim. Siyah renge boyadım bu arada. Yani siz istediğiniz renge boyarsınız artık. Hemen size araba güncellemeye girelim. İç mekanı indirmemişim. Ayarlamaya girelim.
Ay
200'lük motorum vardı.
ışıklar arızaya geçecek. Emel teyzenleri yolcu etme şimdi.
200'lük motorum vardı. Onu takmadım ama isteyen takabilir. Sizin için aldım. Bunlar vardı böyle. Bunu taktım turboyu ama bunlar da siz takabilirsiniz. Onu sıkıntı etmeyin.
Hadi görüşürüz Çınar, ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz. Şunları taktım mesela, bakın. Vücut parçası olarak bunları taktım. Gördüğünüz gibi.
Boşa yıkadım çiçek.
Sonra bayrak takmadım. <laughs> Param yetmedi. Plaka takmadım.
Şimdi birazdan o yayın kapanacak ha.
Sonra bunlar taktım işte. İsteyebilirsiniz. Ama abone olun. Tertemiz araba. Yani <laughs> biraz pis de. İkinci el kornası yok maalesef. Alamadım. Babam izin vermedi. Sonra polis yapamadım ama yaparım. Bunun için sizden 45.000 like bekliyorum. Abone de. Sizi bekliyorum. Hadi arkadaşlar bakın. Şöyle iyice bir inceleyin. Zaten sizin olacaktı araba. Tabii canlı yayında. Bir de Eşref Tek arabası vardı. Hatırlıyorsanız. Onu öbür yayında göstermiştim. Onu boş verin. Yani videoda göstermiştim. Öbür videoda size hız hileli Şahin Tofaş'tan göstereceğim. Hız hileli. Bununla short da çekeceğim. Haberiniz olsun. Porsche isteyenler like atsın, abone olsun. Ve yorumlara yazsınlar ki, yazın ki ben bu Porsche istiyorum, like'ımı aboneme oldum desinler. Sonra bir de şey yapsınlar. Neydi onun adı? İki tane Türk bayrağı atın ya da atmayın. Ama yorumları öyle yazın. Sonra da ben zaten oraya cevap veririm. Herkese görüşürüz diyorum. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay.